Selam arkadaşlar ve de hüzünlü kartal. Evet, kara kartal hüzünlü ama neden hüzünlü? Çünkü Beşiktaş'ın üzerinde kara bulutlar var. Dün gece de Kasımpaşa karşısında bir sıfır öne geçmesine rağmen arayı açamadı ve seksen ikide yediği golle bir bir berabere bitirdi maçı. Beşiktaş bu maçtan galip çıksa silkinecek ve de takım olarak güven kazanacaktı. Beceremedi. Ancak suçu bir kişiye, Sergen Yalçın'a yüklemek futbola ve Sergen'e ihanettir. Hani maçı takım kazanırdı? Hani maç kaybedilirse takım halinde kaybedilirdi? Niye bir suçlu aranıyor o zaman? Niye bir kişiye suç isnat ediliyor? Beşiktaş kötü gidiyorsa bunda tek kişi sorumlu tutulamaz. Bunun teknik heyeti var. Bunun kondisyoneri var. Bunun fizyoterapisti var. Bunun, bunun yardımcı hocaları var. Yani maçlar bütün ekiple kazanılır, bütün ekiple kaybedilir. Kazın ayağı hiç de sizin öyle görmeye çalıştığınız gibi değil. Kimsenin elinde sihirli değnek yok ki bir dakikada değdirsin de liderliğe otursun takımlar. Sergen'i ve emsallerini, yani genç hocaları sonuna kadar destekleyecek, koruyacak ve aportta bekleyen kurtlara onları yedirmeme gayreti içinde olacağım. Türk futbolunun bu genç hocalara şiddetle ihtiyacı var. Onun için de bu gençlere destek vermeye devam edeceğim. Daha işin başındalar. Hata da yapsalar kabul edeceğim, sineye çekeceğim, affedeceğim ve onlara süre tanımak lazım geldiğini herkese aşılamaya gayret edeceğim. Başımıza ne geldiyse hoca kovmaktan geldi. Ama kulüplere postu seren hocalardan da bir türlü vazgeçmedik. Ama hoca kovmak kolay da takım yaratmak çok zor. Beşiktaş'ın bu duruma düşmesinin birinci sebebi kadro yapısıdır. Kimler yaptı, nasıl yaptı, ne oldu? Pek girmek istemiyorum. Ama bilen bilir onları. Beşiktaş camiası bunları bilmesi lazımdır. Kadro bu yıl yetersiz. Yahu bu takım geçen yılın çifte kupalı şampiyonu. Nasıl olur da bir senede düşüşe geçer? Çok da transfer yapıldı. Daha iyi olması gerekirdi diyenler de çıkabilir. Onları da duyar gibiyim. Ama alınan yeni transferler içinden alkış alacak birileri var mı Allah aşkına? Söyleyin bana. Bu sorunun cevabını vermek çok zor. Daha önce de söylemiştim. Batshuayi, Pjanic, Teixeira sakat geldilerse, sözleşmeye imza atarken gerçekten sakatlar ise yazık Beşiktaş'a. Bu üç oyuncu bugüne kadar Beşiktaş'a hiçbir şey vermedi. Öyle bir gol atmak, iki gol atmak, iki tane kontra pas vermek falan geçiriz bunu. on dört hafta geçmiş. Avrupa maçları oynanmış. Yararlılık sağlayamamışlar. Önce bunları bir notlayalım. Bunları bir bilelim. Hiçbir şey vermediklerinde hemfikir olalım. Sonra N'Koudou.
Geçen senenin yıldızı N'Koudou on bir hafta sakattı şimdi. Tam iyileşti. Bir yarım maç oynadı. Dün akşam da Kasımpaşa maçında yirmi dakika oynadı. Yine sahadan sedyeyle çıktı. Yazık ama. Keza yani birilerini suçlarken futbolcuları da suçlamak lazım. Demiyorum hepsi kötü ama sen kendine bakmazsan sakatlıktan da kurtulamazsın. Veya müzmin sakatlıkların varsa onu da Beşiktaş'a geldim diye atlatamazsın. Beşiktaş taraftarı, yöneticisi, herkes bunları çok iyi düşünmesi lazım. Ondan sonra suçlayacak adam avına çıkın. Her şeyi de Ghezzal'dan beklemek hata. O da biyonik bir oyuncu değil ki. Onun da yanında adamları olması lazım ki oynasın. Yani Beşiktaş'ta sakatlıklar ve talihsizlikler peş peşe gittiği vakit kolay kolay da düzelmiyor. Wellington geldiğinden beri çok kötü. İyi geldi Alanyaspor'dan, burada kötü oldu. Daha iyisi varsa kabul ama yok ki elinde hocaların. Vida desen bu sene tanınmayacak halde. O da yaşlandı. Toparlar ama zaman alacak gibi. Bakın bütün melanetler bir araya toplandı. Bunların yerlerine de sağlam pabuç yok. Şimdi mevcutlara bakalım savunmada. Montero. Joker Necip. Sakatlandı ve de ceza yedi. Çakma göbek Mehmet Topal. Beşiktaş'ın savunması bunlarla zaten topal. Gerçekleri görün biraz. Keza Atiba'nın da artık miadı doldu ama ona hala ihtiyaç var. İhtiyaç olduğu için oynatılıyor. Nerede N'Sakala? Nerede Oğuzhan Özyakup? Yalan rüzgarı oldu bunlar. Kalede Mert Günok. Geçen haftaki dört sıfırlık mağlubiyetin baş sebebi. Sakatlandı zavallım. Yazık. Geçmiş olsun. Ama şimdi de kalede Ersin Destanoğlu tek kaldı. Bakın Beşiktaş şimdi Karagümrük'ten Utku Yuvakıran'ı geri almak istiyor. Mevsim başında vermişti deneyim kazansın diye. Kalecisi kaldı, geri alıyor. Bunlar ne? Kalede zorda. Allah Ersin'i korusun. Dün gene Kasımpaşa maçında üç dört tane çok güzel gol kurtardı Ersin. Allah nazardan saklasın. Gelelim Larin'e. Bu adam ah, görünmez ceza mı diyeyim? Hadi kötü laf almayayım ağzıma. Ya sahte golcü bu. Oyunun içinde sahte okey. Güçlüyken ve formdayken eh. Düştü mü çıksalına koy, orada bile oynamaz ya. Larin'in kalitesi yok. Ondan gol bekleniyor. Larin Rus ruleti gibi adam. Denk gelirse öldürür de güldürür de. Yahu kaçırdıklarını atsa Beşiktaş Kasımpaşa'yı farklı yenerdi. Bir de güven var şimdi onun yerine. O da Larin'den farksız. Hayalet gibi. Tipine güveniyorsun. Aha, aklı onu ele veriyor. Fizik güçlü, esaslı bir çocuk ama futbolun gereklerini yerine yap, getirmiyor. Verdiler yurt dışına bile, Lecce'de oynadı geldi. Bir arpa boyu yol ilerlememiş. Mevsim başı bir voleyle bir kafayla gol attı. Ah, dedik aşama yapmış. Gene hiçbir şey yok.
Milli takıma alınan oyuncular veya milli takımdan alınan oyuncular Beşiktaş'a. Kenan Karaman, Salih Uçan Beşiktaş'ta stop ettiler. Herhalde kendilerine bakmıyorlar, bilmiyorum. Beşiktaş'ta son maçlarda ayakta kalanları şimdi bir sayalım bakalım. Bunlar kutlanacak insanlar. Rozier, Allah nazardan saklasın. Umut Meraş, yazık zavallım sakatlandı. Rıdvan, Josef de Souza, Ghezzal. Beş kişi. Bunlar iyiler. Ama beş kişiyle de takım olunmuyor ki. beş artı altı artı yedekler yedi. beş kişi hiç. Bir de deneyimi eksik olan genç Serdar Saatçi var. Herhalde o deneyim eksiğinden ötürü Sergen Yalçın onu pek tercih etmiyor. Bütün bu açmazların sebep sonuç ilişkisini kenar yönetime Sergen Yalçın'a bağlamak haksızlıktır. Eldekiler bunlar. Beşiktaş'taki olumsuzluk kulüp içindendir. Yönetimden bazılarının Sergen'e karşı alerjisi olduğunu hissediyorum. Onun üzerine oynuyorlar. Ahmet Nur Çebi durumu geçen hafta yaptığı toplantıda kılıfladı ve Sergen'e verdiği destekle de kısmen bu olayları bertaraf etti. Ama sakatlıklar ve talihsizlikler eklenince Beşiktaş'ta kara bulutlar dağılmadı. Gene iki puan kaybetti. Ne yapmak lazım? Şimdi bir de ona bakalım. Sabır, sabır, sabır. Bir sabır daha. Beşiktaş'ın sabretmekten başka çaresi yok. Yani bu futbolcuları atsan ne olacak? Hocayı atsan. Diyelim ki Sergen'i gönderdik. Yeni bir hoca geldik. Bu futbolcular bir günde Ronaldo mu olacaklar arkadaş? Asla. Sabır en güzel çaredir. Kasımpaşa maçında sekizinci dakikada Larin yüzde doksan dokuz bir gol kaçırdı. Lan aldı götürdü, önünde kaleciyle karşı karşıya. Atılamadı gol. Arkasından bir daha kaçtı, bir daha kaçtı. Larin ikinci yarı aldığı bütün topları rakibe atmaya başladı. Kement'i de Sergen attı, çekti kenara. Bay Şuayb'in de düzeldiği günleri sabırsızlıkla bekliyorum. Bir görsem dedelere mum yakacağım gidip. Geziniyor sahada ya. Nerede o bizim tanıdığımız Bay Şuayb? Teşeriya ve Pjanic de yok. Tek Ghezzal'la da olmuyor. Buna rağmen on ikide genç evlat Can Bozdoğan kendi gayretleriyle kendi kendine pozisyon hazırladı, aldı götürdü. on sekize girerken bir sol çaktı. Kalktı ayakta alkışla bu golü. Üst direğin altına vurdu, içeri girdi. yirmi metreden çaktı, gol oldu. Muhteşemdi. on beşinci dakikada Ghezzal da Bay Şuayb'e golü attırdı. Oo dedik, Beşiktaş on beşte iki sıfır oluyor. Milim offside'miş. VAR'dan döndü. Da offside. Ama Beşiktaş kötü değil arkadaşlar. on sekizde Wellington kafayı vurdu. Kaçırdı. otuz üçte galiba Larin Batshuayi paslaştılar. Offside oldu, gene olmadı. Yeter ya. Beşiktaş bunları atsa rahatlayacak. Atamadı, fıtık oldu. seksen ikide Umut'tan golü yedi. Umut da bitti. Bir bir berabere kaldı. İlk yarı Beşiktaş gol kovaladı. Tek gol buldu. Beceremedi fazla olsun. İkinci yarı adeta stop etti. Kasımpaşa'yı e, üzerine çekti. Kendi savunmada kaldı. Yüklendikçe yüklendik Kasımpaşa. Beşiktaş da alta düşmüş güreşçi gibi bir türlü fırlayıp üste çıkamadı. Beşiktaş korkak olmuş. Bakın bir saptamam da bu. Korkak olmuş. Savunmadan top çıkarken uzun çıkmak istemiyorlar. Çok doğru. Tık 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 paslaşarak yani gole savunmadan hazırlık yapmak istiyorlar. Ama olmuyor. Pas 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 geri dönüyorlar. Ersin'e veriyorlar. Ersin de sıkışık vaziyette topu alınca bu sefer savunma arkadaşlarının yapmak istemediğini o yapıyor. Çakıyor. Şuursuz da top gidiyor. Rakipten dönüyor. Tekrar Beşiktaş yarı sahasına geliyor. Yani ee, olduğu yerde sayıyor Beşiktaş. Rakip bastırınca korkudan topu kaleye veriyorlar. Kasımpaşa'da maça imza atan oyuncu çoktu. Hadergjonaj, Hajradinovic, Bruma, Sakıp savunmada mükemmeldiler. Eyseriç, Umut, Yusuf takımı sürüklediler. Yani ikinci yarı ilk yarıdaki Kasımpaşa gitti. Çok güzel bir Kasımpaşa geldi. Beşiktaş'ta haftalardır mağlup olmasının yüzünden bir sıfır galibiyeti koruma gayreti içinde. Ama şimdi e, Sergen Hoca da bu maçtan sonra kötü oynadık ama biz hiç futbolcularımıza geri çekilin talimatı vermedik dedi. Öyle bir serzenişte bulundu. Tabii geri çekilin demeden hoca ama siz de ne yaptınız kenardan? El koysanıza. Görmüyor musunuz? Rakip üstünüze geliyor. Orada hatalısınız. Sergen Hoca'ya da bir şey diyemiyorum. Çünkü takım çok gol kaçırdı ve elindeki mevcutlar da bunlar. Kimleri koyacak? Nasıl neticeye gidecek? Bir de Kasımpaşa kendi çizgisinden gol çıkardı. Yani Beşiktaş pozisyona girdi. Kasımpaşa'ya bakıyorum. on puanla ligin sonunda. Demek durum kötü. on bir puan oldular bir puan alınca. Beşiktaş'ta yirmi bir oldu. onuncu sıradan belki bu hafta daha da aşağıya düşebilecek. Arkadan gelenler onu geçebilecek. Haftaya daha da zor Beşiktaş. Wellington ve Josef de Souza sarı kart sınırındaydılar. Cezalı duruma düştüler. Evet, futbolda inişler çıkışlar olur. Ama bu süreç Beşiktaş'ta biraz uzadı. Beşiktaş'ta sorun saha içinden çok saha dışında. Yönetim bir an önce hatalarını anlayıp kulüp içinde birlik beraberliği sağlamalı. Ocak ayında da bu takım mutlaka takviye edilmeli. Şayet bunu yapmazlarsa ben de bu işin içinde bir kambura yatma, bir bit yeniği olduğunu sezmeye başlarım. Bütün olumsuzlukları Sergen'in üzerine yıkarsanız haksızlık edersiniz. Sergen Yalçın bundan daha eksik kadroyla sizlere geçen sene ey Beşiktaşlılar iki tane çifte kupa kazandırmadı mı?
Bir düşünün bakalım hata nerede? Kalın sağlıcakla.